Arkadaşlar iyi günler, merhaba. YouTube Coğrafya kanalından Doğu Ateş'le gene beraberiz. Bugün e, yine çok güzel, çok kaliteli birinci sınıf bir K P S S deneme sınavı, sınavını birlikte yapacağız. Ve bu deneme sonrasında pek çok coğrafya konusunu öğreneceksiniz. Yine sınava güne, güvenle ilerleyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuz gördüğünüz gibi uzun ve e, klas bir soru. Sorumuzda öncülümüzde bir Türkiye haritası da var, bir cümle de var, uzun uzun bir paragraf da var. Türkiye haritası üzerinde gösterilen kıyılardan hangisinde Dalmaçya tipi kıyıların varlığından bahsedilebilir? Akdeniz'in Avrupa kıtasına doğru sokulduğu Adriyatik Denizi'nin Bosna Hersek kıyıları kıyı şeridine paralel şeritler halinde uzanan çok sayıda ada dizisinden meydana gelmiştir. Bu tip adaların yaygın olduğu kıyılara Dalmaçya tipi kıyıları denir. Şimdi Türkiye'de Dalmaçya tipi kıyılar var. Nerede var hemen hatırlayalım. Bir numarada arkadaşlar boyuna kıyı tipi var. Çünkü dağlar kıyı çizgisine paralel. İki numarada yine benzer boyuna kıyı tipi var arkadaşlar. Çatalca Kocaeli'nin kuzey kıyıları, işte Şile, Ağva, Riva kıyıları var. Burası da boyuna tipi kıyılar da örnek. Ege bölgesinde İzmir Aydın arasındaki alan dağlar kıyıya dik uzandığı için arkadaşlar enine kıyı tipinin görüldüğü yerler. Beş numarada Çukurova Deltası'nın kıyıları alçak kıyılara örnek ama burayı da boyuna kıyılara dağlar kıyıya paralel uzandığı için Amanos Dağları ve Toroslar bulunduğu için e, boyuna kıyılara örnek olarak sayacağız. Dört numaradaysa Antalya'nın dünyalar güzel cennet köşesi Kaş, Kale, Demre ilçeleri var. Benim kardeşim de uzunca bir zaman burada Demre'de çalıştı. Ben de çok gittim geldim. Mutlaka size gidin görün. Antalya, Kale, Kaş, Demre arasındaki kıyılarımız, Kaş kıyılarımız Türkiye'nin en pahalı turistik beldesi olmasının yanı sıra muhteşem Dalmaçya kıyılarının görüldüğü bir yer aklınızda bir mutlaka bulunsun arkadaşlar. Umarım boyut noktasında sıkıntı yaşamıyorsunuzdur. Çünkü boyutu hani bazı arkadaşlar yazıyor YouTube forumuna ama elimden geldiğince en güzel şekilde hazırlıyorum. Arkadaşlar bakın şunu gözden kaçırmayın. Lütfen rica ediyorum. Soruları hazırlıyorum. Yazıyorum, çiziyorum, diziyorum, redakte ediyorum, cevap anahtarı hazırlıyorum. Videosunu çekiyorum, sizlere sunuyorum. Lütfen paylaşın. Bu, bu e, kanalı duyurun. Bu kanalı seslendirin. Lütfen şu kaliteyi piyasada bulursanız tamam, saygı duyuyorum.
Bulun ya. Zırt yayıncılık, fırt yayıncılık, çıktı yayıncılık, indi yayıncılık. Git bul. Varsa tamam. Ama yok yani. Neyse. Buna göre Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerin hangisinde bulunan dağın üzerinde buzullaşma izlerine rastlanmaz? Türkiye'de dağların yüksek kesimlerinde buzul çağında oluşmuş yer şekillerine rastlanır. Bu durum ülkemizde yükseltinin uygun olduğu yerlerde buzullaşmanın etkili olduğunu gösterir. Mesela bir de Doğu Karadeniz'de Kaçkar Dağları'nda, iki de benim hep gittiğim Ilgaz Dağları'nda, üç de Uludağ'da, dört de Beydağlar, Geyik Dağları'nda buzul izlerine rastlanır. Ama beş numarada Karacadağ'da, Şanlıurfa'da kesinlikle buzul izlerine rastlanmaz. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı da Edirne'dir arkadaşlar. Ben daha yeni işaretlemeyi unuttum. Hemen işaretleyelim onu da. Onun cevabı sanırım Dalmaçya tipi kıyılar dört numara idi. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin doğusunda yükseltinin ciddi ölçüde artması, fazla olması olgularından hangilerine bağlı olarak ortaya çıkmıştır? Doğumuz niye yüksek? Levha hareketleri, volkanizma, sıcak su kaynakları, erozyon. Şimdi arkadaşlar Türkiye'nin doğusunun çok yüksek olmasının en temel nedeni Avrasya levhasına doğru çarpan Arabistan ve Afrika bloklarının etkisidir. Yani levha tektoniğidir. Özellikle Arap levhasının Avrasya'ya yüklenmesidir. Dolayısıyla bu yüklenme, bu kuzeye hareket, bu hamle Anadolu'nun günümüzde de devam eden yıllık iki santimetreye ulaşan bir hızla yükselmesini sağlamıştır. Dolayısıyla birincisi levha hareketleri. Bu levha hareketleri ne yapmış? Doğu Anadolu'da kabuğun kıvrılıp yükselmesine, aynı zamanda kabuğun altındaki volkanizmanın da yukarıya yükselerek magma cepleri halinde sokularak yüzeyde volkanik püskürmelerin yaşanmasına yol açmış. O volkanik püskürmelerde kabuk kalın, kabuk, kabuk kalınlaşması dediğimiz olayın ortaya çıkmasını sağlamış. Dolayısıyla bu durumlar ne yapıyor? Burada yükseltinin ciddi ölçüde fazla olmasını sağlıyor. Ama sıcak su kaynaklarının ve yüzeyin örselenmesi, rendelenmesi, alınıp götürülmesi manasına gelen erozyonun hiçbir etkisi yok. Dolayısıyla burada bir ve iki ile söylenenler arkadaşlar yükseltinin ciddi biçimde fazla olmasında bir ve iki oldukça etkili değerli arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra dördüncü soruya gelmek gelirsek, buna göre gibi yerlerden hangilerinde turizm periyodu diğerlerinden daha uzundur? Güneşlenme süresinin uzunluğu turizm periyodunun süresini belirleyen temel kriterdir. Güneşlenme süresini asla unutmuyoruz. Ekvatordan kutuplara gidildikçe kısalıyor. Ekvatora yakın yerlerde güneşlenme süresi, aydınlanma süresi uzun.
Kuzeye gidildikçe güneşlenme süresi kısa. Türkiye'nin kuzeyinde nereler var? Dikili Körfezi var, Gemlik Körfezi var. Ama Türkiye'nin en güneyinde İskenderun Körfezi, yine çok güneyde olan Antalya Körfezi'nde güneşlenme süreleri uzun, bir ve ikide kısa. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar üç ve dört olmalı. Ben yanlış yapıyordum, az kalsın. Yanlış işaretliyordum. Bakın burada bir şey dikkat etmenizi rica ediyorum. İnsan yanlış işaretler. Bu kaçınılmaz bir şey. İnsanın yanlış işaretlememesi için dikkatini her zaman yüksek düzeyde tutması lazım. Dikkatinizi yüksek düzeyde tutamıyorsanız mümkün olduğunca soruyu tekrar okuyun. Cevaplarınızı dikkatle işaretleyin. Bu sizin başarınızda inanılmaz bir yol kat, kat etmenizi sağlayacak. Çünkü konuların çoğunu bileceksiniz. Tarihte, coğrafya, vatandaşlık, güncel, bunların çoğunu bileceksiniz ama işaretlediğinizde yanlışı işaretleyeceksiniz. Arkadaşlar ben coğrafya öğretmeniyim, yirmi yıldır deli gibi uğraşıyorum. Kaç tane kitabım var. Ben hala yanlış yapıyorum ya. Çatır çatır yanlış yapıyorum. Niye? Çünkü insanoğlunun doğası böyle zaten. on sekiz soruyu şurada yanlış işaretliyorsun, birini ikisini. Kızmayın, kusuruma bakmayın. Kendinizden pay biçin. Neyse, bir sonraki soru. Ülkemizde gül yağının illerimizden hangilerinde üretilerek dünya pazarına sunulduğu söylenir? Dünyada gül yağı üretiminin yüzde ellisi Türkiye tarafından karşılanmaktadır. Afyon, Denizli, Ankara illerinden hangilerinde? Arkadaşlar gül yağı denilen gül, gül yağı, hacı yağı, gül yağının Afyon ve Denizli'de bol bol üretildiğini bilirsiniz. Özellikle Denizli gül yağıyla meşhur bir yer zaten. Ama ben gül yağı diye bir şeyin Ankara'da üretildiğini hiç duymadım. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar bir ve iki, yani Ceyhan seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Bir diğer soru. O güzel bir soru geliyor. Bak klas bir soru geliyor. Ben bunu klas bir soru ama kendim tabii ki haritasını çizmedim. Yani kusuruma bakmayın, Wikipedia'dan aldım. Aşağıda Türkiye'de doğurganlık oranının dağılışını gösteren bir harita verilmiştir. Buna göre haritaya bakılarak yorumlarından hangileri yapılabilir? Kişi başına düşen gelir azaldıkça doğurganlık oranının arttığı, eğitim, kültür ve sağlık koşullarının yetersiz olduğu alanlarda doğurganlığın arttığı, Şanlıurfa ve Mardin'in ülkemizde en yüksek doğurganlık oranına sahip iller olduğu. Bak süper, ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım, on puanımı alırım. Niye? Şimdi şunun için. Kişi başına düşen gelir azaldıkça doğul, doğurganlık oranı artıyor. Nereden biliyorum? Arkadaşlar Türkiye'nin özellikle doğusunda, güneydoğusunda kişi başına düşen gelir oldukça az değil mi? Nerede fazla? Türkiye'nin kuzeybatısında, Marmara bölgesi ve İç Anadolu, yani Ankara, İstanbul, İzmir arasındaki kuşak kişi başına düşen gelirin fazla olduğu yerler. Burada doğurganlık oranı az.
Eğitim, kültür, sağlık koşullarının yetersiz olduğu alanlarda doğurganlık çok fazla. Mesela Şanlıurfa, mesela Mardin acayip fazla, Hakkari fazla. Yine bir diğer nokta Şanlıurfa ve Mardin ülkemizde en yüksek doğurganlık oranına sahip olduğu iller oldu. Bak şimdi bu işte kafamızı karıştırır. Biz bunu bileceğiz. Biz Doğu Hoca'yı dinliyorsak bu soruları zımbalarız. Niye? Bakın haritamızda üç ve dört, yani kadın başına düşen üç ve dört çocuğu sarı renkle göstermişler. O zaman üç ve dört çocuğun olduğu Şanlıurfa ve Mardin, bunları bileceğiz artık herhalde. Burada Şanlıurfa ve Mardin verdiğine göre herhalde Kayseri demiyordur. Dolayısıyla bu üç de doğru. Demek ki yorumlardan bir, iki ve üç rahatlıkla yapabiliriz. Bunu da aklımıza mutlaka bulunduracağız. Gelelim yedinci soruya. Türkiye'de görülen yerleşme dokularından biri olan küme yerleşmelerinin ortaya çıkmasında faktörlerinden hangileri etkili olmuş? Bak, bir dağınık bir de toplu. Toplu yerleşmenin de bir tipi küme. Su kaynakları varlığı, su kaynağının olması. Köy meydanı, cami, çeşme, köy odası gibi ortak kullanım alanlarının merkezde bulunması, üretilen tarımsal ürünlerin niteliği faktörlerinden hangileri etkili olmuş? Arkadaşlar bir kere toplu yerleşmeler, toplu yerleşmelerin küme biçimi olan yerleşmeler su kaynağına bağlı olarak ortaya çıkıyor. Yani bir yerde su varsa, pınar varsa, artezyen varsa onun çevresinde köy kuruluyor. Oranın çevresinde kurulan köy bir köy meydanının çevresinde kur, oluşmuş cami, çeşme, köy odası gibi çeşitli eklentilerle bir köy ortaya çıkar. Yani Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz'deki gibi köyler değil, dağınık köyler değil. Üretilen tarımsal ürünün niteliğinin burada köyün şekline hiçbir etkisi söz konusu değil. Yani burada buğday da üretse, arpa da üretse, çay da üretse zaten köy bunlardan bağımsız faktörlere bağlı olarak şekillenmiş olduğu için cevabımız Denizli seçeneğinde doğru olarak verilmiş. Demek ki bir ve iki etkili arkadaşlar. Şimdi herhangi bir yerde doğal ortam koşullarının bitki türlerinin yetişebilmesi için gerekli ortalama değerlere kavuşmasıyla başlayan süreç vejetasyon dönemi olarak adlandırılır. Dünyada vejetasyon dönemi bir kural olarak ekvatordan kutuplara gidildikçe kısalır. Ancak bu kural her zaman böyle değildir. Buna göre yukarıda numaralandırılmış yerlerden hangisinde vejetasyon dönemi diğerlerinden daha kısadır? Yani diyor ki sıcaklık, güneşlenme, güneşten bol bol radyasyon alma periyodu bizim için vejetasyon dönemi kavramıymış. E bu dönem hangisinde en kısadır? Arkadaşlar Bafra şey, Asya Ovası'nda uzundur bayağı. Çünkü Türkiye'nin en güneyinde, en güney enlemlerinde değil mi? Güneşlenme süresi en uzun. Ekvatora yaklaştık. Konya Ovası'nda uzundur.
Efendim Uzun Yayla Platosu Anadolu'da uzundur, yüksek de olsa uzun bir yer enlem bakımından. Bafra Ovası yine uzun sayılabilir. Ama uzun olmayan yer nere biliyor musunuz? Erzurum Kars Platosu'nun kuzeyindeki Ardahan Platosu'nda vejetasyon süresi oldukça kısadır. Çünkü yeryüzü geç ısındığı için yeryüzünün geç ısınmasıyla bitkinin kendine geleceği, çiçek açacağı, toparlanacağı süre çok kısa. Dolayısıyla cevabımız Adana. Yeni bu, Türkiye'de bulunan tünellerinden hangilerinin boyu daha uzundur? Yeni Zigana, Ovit, Avrasya, Can Kurtaran. İşte son dönemde, son yıllarda ülkemizde gündemde biliyorsunuz o beşli müteahhit grubu var. Ee, o, o müteahhit neyse kafam karıştı yine aklıma geldikçe onlar. Onların yaptığı bu projelerden Yeni Zigana, Ovit, Avrasya, Cem, Can Kurtaran'dan hangileri daha uzun? Biliyorsunuz ülkemiz çok parası olduğu için böyle dağa taşa tünel açmayı çok seviyoruz. Yeni Zigana tünelimiz arkadaşlar sanırım on dört nokta dört kilometre, Ovit tünelimiz on üç nokta üç kilometre. Dolayısıyla Türkiye'de bulunan Ovit ve Yeni Zigana tünellerinin uzunluğu gayet fazla ama Avrasya ve Can Kurtaran tünelleri o, o kadar uzun değil. Zaten Can Kurtaran biliyorsunuz Ankara İstanbul yolu üzerinde. Avrasya'da yine bir başka tünel. Ne kadar uzunluğu olduğunu bilmiyorum ama bunlar ölçeğinde uzun bir tünel değil. Gelelim yine klas şık bir soruya. Bu tablodan yola çıkarak Türkiye'de yorumlarından hangileri yapılabilir? Aşağıdaki tabloda Türkiye'deki koruma bölgelerinin bazı özellikleri verilmiştir. Milli parklar kırk sekiz bölge, tabiat parkları iki yüz elli dokuz bölge, tabiat koruma alanları otuz bir bölge, yaban koruma alanları seksen beş bölge, tabiat anıtı yüz on dört tane, sulak alan doksan üç taneymiş. Buna göre canlı çeşitliliğinin fazla olduğunu, tabiat parkları ve tabiat koruma alanlarının çok olduğunu rahatlıkla söyleriz. Ama sit alanları ve ören yerlerinin burada verilen bilgilerle hiçbir alakası yoktur. Çünkü sit alanları arkeolojik eski uygarlıkların, eski medeniyetlerin yaptığı enkaz, yani ören yeridir. Dolayısıyla burada cevabımız bir ve iki Denizli olmalıdır arkadaşlar. onuncu soru bir ve iki Denizli. Gelelim on birinci soruya. Türkiye'de doğalgaz çıkarımının yapıldığı yerler yukarıdaki harita üzerinde kaç numarayla gösterilmiştir? Türkiye doğalgaz kaynakları bakımından oldukça fakir bir ülkedir. Ancak yine de ülkemizde de doğalgaz çıkarımının söz konusu olduğu bazı yerler söz konusudur. Arkadaşlar burada bir hata yapmışım. İki tane söz konusudur olmaz. Şöyle bunu düzeltelim. Ol, Bazı yerler vardır. Bak görüyorsun, şimdi sizlerle birlikte düzeltiyorum. Neyse. Arkadaşlar, Türkiye'de doğalgaz çıkarımı Kırklareli, Hamitabat ve Mardin Çamurlu'da gerçekleştirilir. Türkiye'nin kendi kaynaklarından çıkardığı doğalgaz yalnızca binde beş düzeyindedir. Bu da Türkiye'nin ihtiyacı olan doğalgazın çok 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 küçük bir bölümüdür. Neredeyse yok gibi bir şeydir. Ama biz öyle delikanlı, öyle kabadayı, öyle güçlü bir milletiz ki bütün termik santrallerimizi, evlerimizi doğalgazla ısıtıyoruz. Parasını Rusya'ya, İran'a, Cezayir'e, Nijerya'ya veriyoruz. Böyle de yüreği geniş, cebi bol, bol kese bir milletiz arkadaşlar. Helal olsun bizim gibi millete. Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerden hangisinde bir otomotiv fabrikası bulunmaz? Türkiye, Orta Doğu ülkeleri arasında otomotiv sanayisinin en gelişmiş olduğu yerdir. Buna bağlı olarak ülkemizin pek çok yerinde otomobil fabrikaları bulunmaktadır. Bir de İzmit'te var, İzmir'de var, Ankara'da var, Adana'da var. Ama ben Sivas'ta otomobil fabrikasının bulunduğunu hiç duymadım hayatımda. Doğru cevap Edirne. Gelelim arkadaşlar on üçüncü soruya. Buna göre ülkemizde ülke buna göre illerimizden hangileri Kuzey Anadolu fay hattının üzerinde yer alır? Türkiye dünyanın üzerindeki göreceli konumu nedeniyle üç kıta arasında yer alır. Bu durum Anadolu'nun kıtaları meydana getiren levhaların kesiştiği bir bölgede yer almasına yol açmıştır. Bahsedilen levha sınırlarında Kuzey Anadolu ve Güney Anadolu fayları ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar diyor ki hangileri Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde yer almaz? Ben şimdi önce Kuzey Anadolu üstündekileri bulayım. Bolu ve Amasya Kuzey Anadolu fayları üzerinde yer alır. Ama zaten biz Mardin, Mardin eşiği ve Konya Türkiye'de depremselliğin en az görüldüğü yerler değil miydi? Dolayısıyla iki ve üç numara yani D seçeneği Kuzey Anadolu fay hattı üzerinde kesinlikle yer almaz. Doğru cevabımız D seçeneğinde verilmiştir der geçeriz. Ya ben böyle doğru cevaplar verince ne kadar mutlu oluyorum. Bir de şunu mutlu oluyorum. Sizler diğer videolarımızı, diğer denemelerimizi, ondan sonra bu genel tekrar videolarımızı, bugünlerde başladım genel tekrarlara. Muhteşem ya. Gerçekten çok uğraşıyorum. Çok emek veriyorum. Çok güzel e, genel tekrar, coğrafya genel tekrarı yaptık. Onları yayınlıyorum. Lütfen izleyin. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Ve e, genel tekrar videoları size inanılmaz çok şey kazandıracak. Yani bazı, ya çok özür diliyorum bana diyorlar ki Doğu hocam sen niye bizi azarlıyorsun? İzleyenlere kızıyorsun falan filan. Ya arkadaşlar izleyenlere benim kızmaya ne hakkım var? Ben kim ki ya? Ben bir garip cinganayım, gümüşlü zurna benim neyime? Ben sadece sizleri seviyorum. Ben bu işi keyif için yapıyorum, hobi için yapıyorum ya.
Arkadaş ben burada tek başıma evde oturmuşum bir odada bunları konuşuyorum, anlatıyorum. Dinleyip dinlememek senin tercihin. Tıklıyorsun, açıyorsun başka bir YouTuber dinle ya. Ama ben size en doğru bilgiyi direkt çeşmesinden içiyorsunuz ya. Bilgiyi menbaından içiyorsunuz arkadaş. O yüzden lütfen biraz çalışalım, dikkat edelim. Tekrar videolarını mutlaka izleyelim. Güncel bilgiler videolarını kesinlikle izleyelim. Bak onlardan da çok fayda göreceksiniz. Coğrafyada hiçbir eksiğiniz kalmayacak. Neyse arkadaşlar. Buna göre Türkiye'nin Ermenistan ile olan sınırının belirlenmesinde gibi akarsularımızdan hangileri kullanılır? Ülkeler arasındaki sınırların belirlenmesinde akarsular çok kullanılan birer doğal engeldir. Aras, Arpaçay, Fırat, Afrin. Arkadaşlar şimdi burada şunu bileceğiz. Fırat Nehri ve Afrin Çayı Güneydoğumuzda. Dolayısıyla bunların Ermenistan gibi Doğu Anadolu'nun kuzey kesimlerinde yer alan bir ülkeyle sınırımızı belirlemesinin mümkün olmadığını düşünürüz. Dolayısıyla da biraz da biliyorsak Aras ve Arpaçay akarsularının da Doğu Anadolu'da Erzurum-Kars bölümünün doğusunda yer aldığından direkt yapıştırır, zımbalar geçeriz. Zaten bunlar Hazar Gölü kapalı havzasını besleyen akarsularımız. Bak onu da aklımıza bulunduralım. Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde yer alan ve güçlü savunmasıyla Büyük İskender'in alamadığı şehir olarak tarihi adını yazdıran antik kent aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar Perge değil. Patara zaten kumsallarıyla biliniyor. Aspendos değil, bu tiyatrosu çok güzel bir tiyatrosu var. Santos sanırım dünyada ilk parlamentonun açıldığı yer diye biliniyor. Ama bu soru geçen sene çıkmış K P S S sorusuna çok benzer bir soru. Bu sorunun cevabı Termosos olacak B seçeneğinde arkadaşlar. Söylediğimiz Termosos. Gelelim on yediye. Bak süper bir soru. Yemin ediyorum bunu sırf sizin için yazdım ya. Vallahi de billahi de sizin için yazdım. Türkiye'nin enerji üretiminde kaynaklarından hangilerinin kullanımının az olması ülkenin dışa bağımlılığını arttırır. Bak ters köşe yapmışım. Hangilerini az kullandığımız için dışa bağımlılığımız fazla. Biz niye dışa bağımlıyız? Türkiye'de olmayan malları, ürünleri kullandığımız için. Onlar ne? Petrol ve doğalgaz. Bunların yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanmalıyız. Nedir o yenilenebilir enerji kaynakları? Jeotermal, güneş, rüzgar, biyokütle, değil mi? O zaman jeotermal ve güneş enerjisi dört ve beş doğru cevabımız olur.
Ters köşelik bir soru. Harika bir soru ya. Bunu çok soruyorlar zaten. Bu tip çok soruyorlar. Aklınızda bulunsun. Türkiye'nin en büyük altın madenleri illerimizin hangilerinde yer alır? Erzincan, Uşak, Muğla, Kırklareli. Arkadaşlar Türkiye'deki altın madenlerinin, en altın rezervlerinin nerede olduğunu mutlaka bileceksiniz. Ya tamam ben e, Türkiye'deki doların kimde olduğunu biliyorum. Dolar rezervleri belli. Nerede olduğu çok belli. Ankara'da. Ama altın rezervlerinin nerede olduğunu da bileceksiniz. Türkiye'deki en büyük altın rezervleri arkadaşlar Erzincan ve Uşak'ta, Muğla ve Kırıkkale altın rezervleri bulunan yerler değil. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Yine bir denememizin sonuna geldik. Umarım güzel bilgiler öğrendiniz. Her denemede vallahi bir kitap yazıyorum. Çok konuşuyorum. Bunları dijital yazım makinesiyle yazdırsanız her denemede elli, elli sayfadan aşağı olmayacak yazı yazıyorum. Dolayısıyla siz de lütfen dinleyin, arkadaşlarınıza önerin, destekleyin. Ya beğenin, yorum yapın iki tane ya. Bu kadar mı zor arkadaşlar? Kimse beğenmiyor, kimse yorum yapmıyor. Neyse, böyle konuşunca diyorsunuz ki hocam niye bize sistem ediyorsun? Doğru, siz haklısınız yani. Zaten dinlemeyen adamın bunlardan haberi olmaz ki. Siz dinliyorsunuz. Benim canım dinleyicilerim, sizi çok seviyorum. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.